Evet arkadaşlar, şimdi sırada e, tuvalet alışkanlığı edinirken kullandığımız ya da kullanmaya çalıştığımız, deneyimlediğimiz ürünler. Aslında e, ben bu ürünleri çok araştırdım. Özellikle Instagram'daki e, birçok sayfada anneler çok önerdiği için e, Trendyol'dan, Amazon'dan, birçok yerden e, kendimce yorumları okudum. E, sonra Amazon'da şöyle bir ürüne denk gelmiştim ve ben e, bunu görür görmez kesinlikle bunu daha kaliteli olduğuna inandım nedense. Ee, ve dayanamayıp bunu da sipariş etmiştim. Normalde Ekim sonu gibi geleceği söyleniyordu. Ben Temmuz sonunda sipariş oluşturmuştum. Ama e, gelmesi bir on gün falan sürmüştü. Çünkü yurt dışından gelen ürünler. Bu da aynı şekilde e, yine Türkiye'de çok çok kullanılan bir ürün. Ee, ama ben bu geldikten sonra, daha doğrusu e, bu geldiğinde de kalitesine baktım ve kesinlikle arasında dağlar kadar fark olduğu için bir e, fiyat olarak da altmış lira gibi bir fark var sanırım. Ee, eğer olanağınız varsa ve sürekli kullanacağınızı düşünecek olursanız kesinlikle e, Amazon'dan bu ürünü sipariş vermenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten biraz sonra da göstereceğim. Kullanımı, kalitesi oldukça farklı. Ee, şu ürünü almıştım yine. Bu da çok önerilen bir üründü. Kutusundan bu şekilde çok güvenli geldi. İnternet üzerinde Trendyol'dan almıştım sanırım bu ürünü. Ben aldığımda e, bir altı ay önce falan doksan dokuz liraydı. E, şu anda bir üç yüz liralar, iki yüz doksan dokuz liralara kadar çıktı fiyatı. E, bunu normalde tuvalette normal bizim gibi kullanmak istediklerinde kullanmak mantıklı geldiği için almıştım. Ama biz bunu da e, birkaç kere heves etti. Sonrasında asla bunu da kullanmadı benim oğlum. E, şu şekilde oldukça e, pratik, rahatlıkla birçok yere götürebilirsiniz. Kendileri bile çıkmak istediklerinde rahatlıkla çıkabilirler. E, renkleri çok güzel, e, dikkat çekici aslında ama e, birçok kullanan da memnun bu üründen. Sadece benim oğlum şu anda tam olarak e, bunu kullanmak istemiyor. Kendi kendine çıkmayı ya da işte bizden destek almayı tercih ediyor. E, ama güzel bir ürün. Özellikle doksan dokuz liraya aldığımda kesinlikle alınması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Bu da yine Baby Plus'ın e, portatif lazımlığı olarak geçiyor. Klozet adaptörü de deniliyor. Biz bunu Ebebek'ten almıştık. Ee, başka firmalarda da var tabii ki. Ee, ama ben Ebebek'e gitmişken bulmuştum ve e, bulmuşken de almayı tercih etmiştim. Ve dışarıda piknikte, e, şehir dışına gittiğinizde, denize, tatile neyse, özellikle e, büyük tuvaletleri geldiğinde çok avantajlı oluyor. Şu şekilde yeşil yerlerini e, alt tarafa sabitleyerek kullanıyorsunuz. Kez geçiriyorsunuz. E, diyelim ki büyük tuvaleti geldi. Biz mesela e, bu yıl Ayvalık'ta, Cunda'daydık tatilde ve parkta bir anda e, hiç beklemediğimiz bir zaman tuvaleti gelmişti. Buralardan sabitleyebiliyorsunuz. Yine normal oturur pozisyonda oturuyor. E, işini bitirdikten sonra da poşeti direkt kaldırıp e, ağzını bir şekilde bantlıyorsunuz. E, ve Kullanımı çok pratik bir ürün. Aynı zamanda da hiç yer kaplamıyor ve oldukça dayanıklı. Birçok yorumda bunun oturmadığı, işte sorun yaşadıklarını yazmışlar ama doğru bir şekilde oturturursanız kullanımı kesinlikle çok rahat ve pratik bir ürün. Ee, bunu da dediğim gibi yani kendi evinizde e, özellikle hijyen açısından bakıldığında e, diğeri tabii ki e, bir A V M'ye gittiğinizde bile kullanması çok pratik ama e, benim önerebileceğim, evet bir e, pet şişe de işinizi görür tabii ki ama özellikle mahremiyet kavramını anlatmaya benim kadar takık biriyseniz kesinlikle bunlar e, bu işi çok güzel görüyor. E, özellikle ben bununla büyük aşk yaşıyorum. Ee, ve biz evde bile bazen diyelim ki gece yarısı e, tuvalet geldi ki sabaha kadar tutuyor ama acil bir durum olduğunda başucunuza koyarsınız. Şu şekilde açıyorsunuz. Ciddi anlamda materyali inanılmaz kaliteli. Bu şekilde bir ağzı var. Direkt zaten e, e, oradan hiçbir şekilde dışarıya <laughs> görüntü vermiyor. Sonrasında tıpasını kapıyorsunuz. Tıpası bile kaliteli. Sonrasında işi bittikten sonra ağzını kapatıp kırmızı taraftan çevirerek açıyorsunuz. Açtıktan sonra temizliğini sağlayıp döküp şu şekilde hiçbir şekilde ne damlatma ne akıtma ve e, gerçekten buna göre inanılmaz kaliteli bir malzeme. E, o yüzden bunu tercih edebilirsiniz. iki yüz yirmi T L'ydi bizim aldığımızda. Bu şekilde e, askılığı da var. Ama e, dediğim gibi Türkiye'de öbür ürün daha e, rövanşta. Bunu da açıp göstereyim. Biz e, bunu hiç kullanma fırsatımız olmadı ama yine de aldık. Hadi diğeri çünkü e, bu sarı olanlarda ciddi anlamda çabuk kopma, kırılma, özellikle benim oğlum çok fazla fırlatan bir çocuk olduğu için ben bunu hiç kullanma gereği duymadım. Şu anda temiz. Bakın yine sistem aynı şekilde. Üstten bir tıpası var zaten. Sonrasında işlem aynı şekilde gerçekleşiyor. Ee, buradan tıkıyorsunuz. Sonrasında kapatıyorsunuz. İşlem bittikten sonra ağzını açıp rahatlıkla boşaltıyorsunuz. Ama diğerine göre e, ciddi anlamda materyali daha zayıf diyebilirim. Ee, yine de tabii ki takdir sizin, işinizi görüyor mu derseniz kesinlikle işinizi görüyor. Ama özellikle şu sarı tarafı, e, üst tarafı çok çabuk kırılıyor diyorlar kullanan arkadaşlarım. E, o yüzden diğerinde böyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Yine de takdir size ait. Hoşçakalın, görüşürüz.